Öğretmenlerin toplumdaki önemini ve yerini belirtmek, saygınlığını arttırmak, öğretmenler arasında sevgi, saygı ve dayanışma bağlarını kuvvetlendirmek, emekli öğretmenleri saygıyla anmak ve mesleğe yeni başlayan öğretmenlere de mesleklerinin yüceliğini hatırlatmak amacıyla Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bundan seksen altı yıl önce Millet Mektepleri Baş Öğretmenliğini kabul ettiği yirmi dört Kasım günü bin dokuz yüz seksen bir yılından bu yana Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır.
Ama ben bilirim, delişmem oğlumun derdini. Bilirim okşanması gereken başının gece uykusu görmediğini.
Haklarına ve
İnsan haklarına ve
anayasanın temel ilkelerine dayanan
anayasanın temel ilkelerine dayanan
milli, demokratik, laik
milli, demokratik, laik
bir hukuk devleti olan
bir hukuk devleti olan
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
görev ve sorumluluklarımı bilerek
görev ve sorumluluklarımı bilerek
bunları davranış halinde göstereceğime
bunları davranış halinde göstereceğime
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Sınıfa girdiğimde yaşadığım heyecanı hiçbir zaman unutamam. Şu an öğretmenliğimizin başındayız. Ellerinden tutulmayı bekleyen öğrencilerimiz, sabırsızlıkla paylaşılmayı bekleyen cümlelerimiz var. Öğretmenliği herkes sadece bir meslek olarak düşünür. Ancak öğretmenlik meslek olmanın ötesinde bir yaşam tarzıdır.
beş yıllık meslek hayatımın bitiminde böyle anlamlı bir günde emekli öğretmen olarak hitap etmek en zor görevlerden biri.
Turnalar sevdim o. Sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizin yürüyoruz.
Bir ulusun çağdaş ülkeler seviyesine ulaşabilmesi, eğitim ve öğretimin bilimsel yöntemlerle yürütülmesiyle ancak mümkün olabilir. Eğitim sorununu çözen uluslar, kültür, sanat, bilim, teknolojik ve sosyal alanda kalkınmış, ilerlemiştir. Eğitime gereken ilgi ve alakayı göstermeyen uluslar, başka ulusların kölesi olmaya mahkumdur. Kalkınmanın temel şartı eğitim ve öğretimdir. Öğretmenlik bir bahar güneşi gibidir. Nasıl can verirse güneş toprağa, suya, doğaya, nasıl can verirse kışın ayazında donmuş doğaya, öğretmen de öyle can verir topluma.
Atatürk öğretmenlere yaptığı Bursa konuşmasında bugün geldiğiniz nokta hakiki kurtuluş noktası değildir. Ordularımızın kazandığı zafer sizin kazanacağınız zafere sadece zemin hazırlamıştır. Hakiki zaferi siz kazanacak ve muhakkak başaracaksınız.
Gözlerine bakıyorum öğretmenim. Hem dikkatli hem şefkatli gözlerine. Öğrettiklerini görüyorum gözlerinde. Işıl ışıl.
Ellerine bakıyorum öğretmenim. Binlerce kez öpülesi ellerine. Yaşamımı görüyorum ellerinde gizli gizli.
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Şu öksüz yavruya sımsıcak kucak, şu yetim çocuğa yanan bir ocak. Ben Çalıkuşu Feride, çorak topraklara yağan yağmur, azgın sular bent. Mehmet'imin elinde çağlar açan kılıç. Ben ana, ben baba, ben Fatih, ben Mustafa Kemal olmak istiyorum.
Ben ressamımın elinde fırça, tuvalinde renk. Bestekarımın en içli şarkısına name. Hattatımın, nakkaşımın elinde kalem. Ben Hoca Ali Rıza, ben Itri, ben Leyla Hanım. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben zehirli mantarların, deve dikenlerinin, ayrık otlarının boy attığı verimsiz bir toprak değil. Ben kırlarında elvan elvan çiçeklerin açtığı, dağlarında hür kuşların uçtuğu, pınarından susayanın içtiği, yollarından yiğitlerin geçtiği,
Çiftçisinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben Hakka ölen alınlarda nur, vatan topraklarını çevreleyen sur, Mehmetçiğin göğsünde iman, gençliğimin damarında asil kan. Ben zulme eğilmeyen baş, ben vatan için ağlayan gözlerinde yaş. Barışta güvercin, savaşta kartal olmak istiyorum. Ben
Bir resim yap çocuğum, paletinde mavi olsun, deniz mavisi. Sonra bozkır sarısı, çay yeşili, gül pembesi, süt beyazı.
Bir resim yap öğretmenim. Kondur alnına, kon yuvasını. Savrulsun başaklar, bereket bereket.
Bir resim yap çocuğum, tarlalar bir başka hazırlansın bahara. Yeşile kessin Anadolu bozkırı, davul zurna sesi gelsin harmanlardan, bir türkü tuttursun delikanlılar, kınalı parmaklarıyla halaylar çeksin kızlar.
Bir resim yap öğretmenim. Aydınlığı kovsun karanlıkları. Tutup ellerimden beni götürsün yarınlara. İçim umutla, mutlulukla dolsun.
Bir resim yap çocuğum, yol göstersin Afrika'ya, Asya'ya, yol göstersin dünyaya, yok etsin tutsaklığı, özgürlüğün sesi olsun. Bir resim yap çocuğum, bakmaya doyamadığım, bir resim yap çocuğum, bir resim, adı...
Evet, artık öğretmen okulundan mezun oluyordu. İşte diploması elinde. Şimdi bir başka çarpıyordu kalbi. Bir başka bakıyordu hayata, iri yeşil gözleri. Derken Sivas'ın Şarkışla ilçesi Cemelköy İlkokulu'nun kapısında buldu kendini.
Kul olayım kalem tutan ellere, katip arzu halim yaz Böyle şekerlere ezeyim şirin dillere. Katip arzu halim yaz yâre böyle, güzelim ey bir tanem ey güzelim ey.
Çocuklar vardı köyümde. Kimi önlüklüydü, kimi eski gömlekli. Kiminde yırtık bir lastik, kiminde ise terlik. Ve erkenden çıkarlardı yola. Bir elinde odun, diğerinde kitapla.
Doktor değilim, hakim avukat değilim, bakan başbakan değilim. Ben, ben bir öğretmenim. Doktoru da, hakimi de, bakanı da, başbakanı da ben yetiştirdim. Ben Toros Dağları'nda yol veren oldum. Bazı zaman Erzurum'un soğuğunda titredim. Ilgaz Dağları'nda horon tepip oynadım. Beşinci mevsim olup dört ana renge boyandım. Manisa'da efeleri gördüm, zeybek tutup oynadım. Her on Kasım gelince yüreğimden yandım. Erzurum'da Ninem Hatun, Antep'te Şahin'i andım. Ardahan'a varıp ta sınıra dayandım. Uzun geceler sonunda bir keleş sesiyle uyandım. Sevgi çocuklarından bayrak çizdim gökyüzüne. Atamın izinden giden ben bir öğretmenim. Muş Ovası'nda orak sallayan yurdumun garip insanı. Güneşte kavrulmuş başaklar diyarı. Genci, çocuğu, kadını, ihtiyarı. Elini ver bana mutlu olsun yüreğin. Uygarlığa susamış ben bir öğretmenim.
Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci.
Türk genciyiz. Yeryüzünde yoktur olmaz Türkiye denk, korku bilmez soyumuz.
Yurdum her bucağın şanla dolsun, yurdum seni yüceltmeye antlar olsun.